Arkadaşlar az önce
Dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ekiple birlikte ne yapıyoruz ekip?
Murder Mystery oynuyoruz.
Ta Aynen.
Evet. Arkadaşlar şu an az önce Umut'u bir bıçak fırlattım. Silah havada kaldı. Kendisi aşağıda kaldı.
Evet.
<laughs>
Ama neyse konumuz o değil.
Şu an kutu çeviriyorum. Bakalım ne olacak. Para çıktı, Allah senin belanı.
Tövbe.
Tabii. <laughs>
Neyse.
Ondan bıçak açacağım.
Arkadaşlar şu anda kaç abone varmışız? yirmi iki abone varmışız şu anda. Benim short videomu yirmi bir, yirmi ya yirmi bir aboneye ulaştığımız videoyu izlemeyi unutmayın.
İyi bıçak aldım. Evet. Ama ben şey diyeyim.
Kimse, kimse ne olduğunu söylemesin he.
Söylemek yok. Eymen şerifsin ama.
Hmm. Şimdi
Sonunda çıktı. Ah!
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada ben kazandım.
Ödümü kopardı.
niye olmuyor böyle?
Çık hemen çarpıya bas.
Oğlum, oğlum çarpıya bassana. Nasıl bastın?
Oğlum kim vuruyor onu?
Arkadaşlar çarpı vardı, çarpıya basmak zorundaydım da.
Evet, Eymen Şerif'i öldürdü, sonra kahramandı. Pardon.
Arkadaşlar Kemal sen bunu nasıl açtın?
Neye? Ben bıçak.
Arkadaşlar daha önce hiç Murder Mystery çekmedik ya.
Ben bıçak açacağım.
Değil mi Eymen Kerem Ali?
Nasıl açtın?
Oğlum şu kutu vardı ya. Şu kutuya bassana açılır.
Kutulardan aç.
Ha?
Kutulardan. Buradan çık. Şuraya gir. Silah nerede oğlum?
Aydınır. Nasıl?
Ben yaptım.
Tamam.
Biz oyuna başladık.
Hareket ediyorum ben.
Arkadaşlar bu tur kazanacağım.
Evet.
Çünkü içimden bir tur bir, bir şey öyle diyor bana.
Niye böyle oldu?
Oğlum ne oldu ki? Ne oldu Eymen? Bir dakika. Sen telefon mu kasıyor Eymen?
Lan. Lan niye öyle? Aa, Eymen ne oldu buna? Eymen.
Anne ne oldu?
Reset atın, herkes reset atsın.
Niye? Tam reset atıyorum ben de.
Herkes reset atsın. Arkadaşlar kusura bakmayın, Eymen telefonu bir sıkıntı var da.
Ya ne oluyor? Eymen
Eymen istiyorsan sen Wi-Fi'ye bağlanmayı biliyor musun? Eymen istiyorsan Wi-Fi'ye bağlan.
Yo.
Ne? Oğlum neden ki? İstiyorsan Wi- Oğlum o değil, o değil.
Tamam boş ver, hayır.
Oğlum o değil ki.
Tamam Wi-Fi istemiyorum ben.
İyi tamam.
kutu açıyorum. Ben kutu açıyorum arkadaşlar.
Evet. Kerem.
Ay çizgi de çıktı. Hemen alayım şunu.
Eymen ne oldu, gelemiyor mu? Eymen. Em
Eymen.
Ne?
Gelsene.
Olmaz, baksana şuna.
Oyun seni attı herhalde. Oğlum seni Wi-Fi'ye bağlatayım, böyle olmaz ki. Bir dakika.
Konumu çıkart.
Onu tamam sonra çıkarırım. İptal edeyim, bekle.
Konumu çıkart.
Tamam çıkardım.
Şimdi şuna bas.
Bekle. Tamam bağlandım.
Hı.
Al. Arkadaşlar Eymen geliyor da.
Arkadaşlar ben oyuna başladım.
Evet Eymen gelecek birazdan.
Al.
Nasıl oldu amına?
Ne gel?
Öyle söyleme.
Emin oğlum <laughs> ben lan ayıptır.
Pardon.
Yani
Tövbe tövbe ne pardonu.
kusura bakmayın arkadaşlar, her zaman.
Gelince pardon denilir.
Bunu ne yapacağım?
Kusura bak.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Hayra bas.
Tak pipeti.
Hayra bas.
İşte gelince.
Sakın evet'e basma.
Aha da.
Sütler eğlence her yerde. O da Eymen'in kafası. <laughs> Tamam diyemedim. O sütlaç. <laughs>
Şunu ne yapacağım?
Eymen niye konuşuyor? Oğlum niye hareket etmiyorsun?
Umut Umut.
Eymen niye hareket etmiyorsun? Eymen?
Tamam bastım.
Oh.
Ben kendimi öldüreceğim arkadaşlar.
Aa, o, oğlum bu, aa, bu ne? Oyun bozuldu ya.
Ne oldu?
Oğlum oyun bozuldu, gelsene şuraya.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum bu ne? Ömer senin de böyle aynı öyle olmuştu.
Umut nerede lan? Umut'un.
Ben katil değilim.
Kerem Ali.
Oğlum ben vallahi katil değilim.
Kerem Ali.
Oğlum kör müsün ya?
Oğlum bak bir dakika.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Sıkamazsın ki. Benim kalbim bitti.
Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı vardı. Neden bu oyunda sıkıntı var?
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim telefonum özel olsun.
Aman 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 aman.
Kerem Ali te- telefonunu versene, iki dakika sana vereceğim.
Ya, baba video çekiyoruz.
Tamam iki dakika iki dakika sonra veririz zaten dayı. Arkadaşlar kusura bakmayın adayım geldi. Neyse. Son
Bakın bana, bana bakın hocam. Ben çok saçmalı bir şey yapıyorum.
Son
Eymen ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar. Bakın bakın.
Arkadaşlar.
İzleyin beni. Oyun dolana kadar şey yapalım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın hatta.
Oyun dolana kadar şey yapalım. Ee, saklambaç.
otuz aboneye ulaşacağız arkadaşlar. elli abone daha.
Oyun, oyun dolana kadar saklambaç.
Bana ne oluyor?
Ben, benim oyun bug'a girdi ya.
Benim de oyun bug'a girdi.
Benim oyun da bug'a girdi ya.
Benimki girmedi.
Arkadaşlar bu oyunda bug'da bir sıkıntı var ya. Bu oyunda bug'a giriyor hep. Kerem Ali.
Hı.
En iyisi Böp. En iyisi bir dakika reset atın herkes. Herkes.
Herkes reset atsın bir daha.
Oğlum hayır bir daha olmaz ki. Oyun böyle. Oğlum bu oyun böyle aynı şey yapıyor ya. Neyse video kapatalım artık ya.
Dur lan kapatmayalım.
Oğlum aynı şekilde böyle. Oğlum eğer aynı yaparsak aynı şekilde de böyle olur.
Kapatacağım mı videoyu?
Evet kapatacağım. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Oyunda bir sıkıntı varmış. Bay bay.